Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Zeyd bin Erkam radıyallahu anh'unun müsnedine geldik. Ebu Süleyman diyor ki Zeyd bin Erkam ile birlikte bir cenazenin namazını 5 tekbir ile kıldı. Zeyd bin Erkam, hadis şöyle: ennehu salla ma'a Zeyd bin Erkam ala cenazetin fekebbere aleyhi hamse tekbiratin fekultu evehimte ev amden fekale la bel amden innen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusalliha. Ebu Süleyman diyor ki Zeyd'e yanıldın mı yoksa bilerek mi böyle kıldın 5 tekbir ile? O da hayır, bilerek, bilakis bilerek yaptım. Peygamber Aleyhisselam bu şekilde kılıyordu diye cevap verdi. Ama Hanefi mezhebinde ve yaygın olan diğer mezheplerdeki görüşler de genelde 4 tekbir ile yapıldığıyla alakalı rivayetler. Zeyd bin Erkam radıyallahu anh'unun rivayeti ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem etâhum fi mescidi Kuba ferââhum yusallûne duha fekâle hâzihi salâtul evvâbîn kâle ve kânû yusallûnehâ izâ ramadatil fisal. Zeyd bin Erkam'ın rivayetine göre onlar Kuba mescidindeyken Peygamber Aleyhisselam onların yanına gelip kuşluk namazını kıldıklarını gördü ve şöyle buyurdu: bu evvabin, yani Allah'a yönelenlerin namazıdır. Yani kuşluk vaktinde kıldıkları o namazı Efendimiz Aleyhisselam evvabinin namazıdır dedi. Ravi onlar o namazı mevsimler kızgınlaştığında, yani sıcaktan deve yavrularının ayaklarının yandığı vakit kılıyorlardı. Yani demek ki tam böyle şey vakti, güneş biraz yükselmiş, artık kuma güneş sıcaklığını vermiş, deve yavruları o sıcakta yürüyemiyorlar. İşte o vakitte kılınan namaza Efendimiz Aleyhisselam o kılınan namazda kılanlara evvabin demiştir. Bu evvabinlerin namazıdır demiştir Aleyhisselam. Yine Zeyd bin Erkam radıyallahu anh'unun rivayeti şöyledir. Kâle kulna ev kâlu şekke Yezid ya Resulallah ma hâzihil adâhi? Kâle sünnetu ebikum İbrahim. Kâlu mâ lena fîhâ? Kâle bikulli şa'ratin hasene. Qîle ya Resulallah fessûf? Kâle likulli şa'ratin mine's-sûfi hasene. Resulullah Aleyhisselam'a şöyle söyledik ya da şöyle söylediler. Yezid burada şüphelendi. Yani şöyle mi dedi, söylediler mi diye. Ey Allah'ın elçisi, bu kurbanlar nedir dedi. Efendimiz Aleyhisselam da babanız İbrahim'in sünnetidir, atanız İbrahim'in sünnetidir dedi. Onlardan dolayı bize ne mükafat vardır dediler. O da her bir kıl için bir sevap dedi. Ey Allah'ın elçisi, yünü olan hayvanlar denildi. O da yünün her bir kılı için de bir sevap vardır cevabını verdi Aleyhisselam.
Yine Zeyd'den gelen rivayette şöyle dedi. Kale kunna yukellimu ahaduna sahibehu fi salati fil hace hatta nezelet hafizu ala salavati ve salatil vusta ve kumu lillahi qanitin fe umirna bisukuti. Namazları ve orta namazı koruyun ve Allah için boyun eğerek ibadete kalkın ayeti ininceye dek bizden biri namazdayken ihtiyaç anında arkadaşıyla konuşuyordu. Bu ayetle namazda susmakla emrolundu. Demek ki sahabe-i kiram İslam'ın ilk yıllarında namazdayken de birbirlerine konuşuyorlar, hal hatır soruyorlarmış. Ta ki bu ayet-i kerime ve başka ayet-i kerimeler var. Onlar gelince artık susma, ayeti emri gelince susmaya başladılar. Ebu İshak'tan gelen bir rivayet şöyle dedi. Seeltuhu kem gazavte ma'a Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle seb'a aşrete gazveten. Kultu kem gaza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle tis'a aşrete gazveten. Zeyd bin Erkam'a sordum. Resulullah Aleyhisselam'la beraber kaç savaşa katıldın? O da 17 tane savaşa katıldım dedi. Resulullah Aleyhisselam kaç kez savaştı dedim. 19 kere gazve yaptı demiştir Zeyd bin Erkam radıyallahu anhu. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiine tabi kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.